Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Mu'minun suresinin kırk sekizinci ayet-i kerimesindeyiz. Bu ayet-i kerimenin manasını vermek için önceki ayetleri de hızlı bir şekilde hatırlamak gerekiyor. kırk beşinci ayet-i kerimede ثُمَّ أَرْسَلْنَا مُوسَى وَأَخَاهُ هَارُونَ بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُب۪ينٍ. Biz daha sonra Musa ve kardeşi Harun'u ayetlerimizle ve sağlam delillerle, mucizelerle, apaçık delillerle elçiler olarak gönderdik. İlâ Firavune ve mele'ihi, Firavun'a ve halkına, yanındakilere, Firavun'a ve yardımcılarına, vezirlerine, e, yönetim erkinde olanlara özellikle gönderdik. فَاسْتَكْبَرُوا وَكَانُوا قَوْمًا عَابِدِينَ. Onlar daveti yaptılar da Firavun ve etrafındakiler büyüklenerek daveti kabul etmediler, davete icabet etmediler. Ve kânû kavmen âlîn, her zaman olduğu gibi yine de yükseklik taslayan, kibir, gurur içerisinde olan, kendilerini bir şey zanneden bir kavim idiler. فَقَالُوا أَنُؤْمِنُ لِبَشَرَيْنِ مِثْلِنَا مِثْلِنَا dediler ki bizim gibi bir insan olan iki beşere mi inanacağız? Ve kavmuhuma lena abidun. Onların içinden çıktıkları kavim bizim hizmetkarlarımızdır, kölelerimizdir. Köle çocuklarını e, başımıza tac mı edeceğiz? Onlara nasıl olur da e, inanırız, nasıl olur da onları kale alırız dediler. فَكَذَّبُوهُمَا فَكَانُوا مِنَ الْمُهْلَكِينَ. Her ikisini de e, yalanladılar, inkarcılık ettiler ve yalanlamalarının neticesi olarak artık onlar da diğer yalanlayan kavimler gibi helak edilen kavimler arasında yerlerini aldılar. Onlar da helak edildiler Allah Azze ve Celle tarafından.
وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ لَعَلَّهُمْ يَهْتَدُونَ. Biz bu süreçten sonra Musa'ya kitabı yani Tevrat'ı verdik. Umulur ki e, Musa'ya ve ona gönderilen kitaba iman edenler bundan sonraki süreçte hayatlarında Tevrat'ı bir rehber olarak görürler de hidayette olmaya devam ederler. Hidayette kalmaya devam ederler veya ne zaman farklı sapkın düşünceler, farklı yollar, farklı yol ayrımları, farklı ideolojiler, fikirler onların üzerine hücum etmiş olsa onlar kitaba dönerek doğrunun nerede olduğunu anlamış olurlar. Hidayette kalmaya devam ederler. Veya hidayette olmayanlar da kitabı okuyarak hidayete ererler. وَجَعَلْنَا İbne Meryem'e ve ummehu ayeten. Biz Meryem'i ve oğlu İsa'yı da bir ayet kıldık. Yani delil kıldık. Nasıl bir delil? Meryem ve İsa'nın oluşturduğu delil, İsa Aleyhisselam'ın. Ee, İsa peygamber babasız dünyaya gelmiştir. Ve e, yeni doğduğu halde e, konuşmuş, ben ben e, Allah beni mübarek kıldı ve ben size bir peygamber olarak e, gönderildim. Yani büyüdüğümde peygamber olacağım diye. Annem zinakar değildir. Ben e, onun temiz olduğuna şahitlik ederim. Bu olay Allah'ın kudretiyle olmuştur diye konuştu. E, bu şekilde olayın vuku bulması bir e, mucizeydi. Ve bu mucize öyle kolayca e, reddedilebilecek bir mucize değil. Çok harikulade bir mucize, bir ayet, insanların durup düşünmesi gereken ayetler.
Ancak İsa Aleyhisselam'ın kavmi de diğer peygamberlerin kavmi gibi öncelikle onu yalanladılar, öldürmeye kalktılar. Genellikle peygamberler İsrail oğullarından çıkmıştır ve genellikle peygamberleri İsrailoğulları öldürmüştür. Tarihte en azgın kavim olarak İsrail oğullarını biliyoruz. Bu kavim yine de dünyada şu anda en azgın kavim olarak hayatını sürdürüyor. En vahşi katliamlara imzalarını atıyorlar. Hiç kimseye acımadan büyük bir vahşi zevkle e, Müslümanları öldürmeye devam ediyorlar. Böyle bir kavim tarihte de hep böyle olmuştur. Ee, وَجَعَلْنَا اِبْنَ مَرْيَمَ وَأُمَّهُ آيَةً وَآوَيْنَاهُمَا. Biz Meryem'i, e, Meryem oğlu İsa'yı ve onun annesini ayet, delil kıldık. Ve avaynahuma, her ikisini korunaklı bir yerde yaşattık. Ve avaynahuma ila rabve, bir bahçeye her ikisi sığındı. Zati kararin ve ma'in, İçinde konaklayacakları, oturacakları, ikamet edecekleri ve içinde e, nimet görecekleri, rızıklanacakları, yiyip içecekleri e, güzel bir bahçeye onları yerleştirdik. Bu tabii ki neresi, bu bahçe nerede? Ee, burada ifade edildiği bilgiye şöyle bir bakalım. Meryem'in bakire iken hamile kalması Ve İsa'nın babasız dünyaya gelmesi mucize olduğu için burada onların bu durumuna metinde ayet, yani delil, yani mucize, yani işaret e, manasına gelen ayet kelimesiyle atıfta bulunulmuştur. İsa ve annesinin yerleştirildiği bildirilen yerin neresi olduğu hakkında Kudüs'teki e, İlya, Ramallah, Mısır, Dımeşk yani Şam gibi farklı yerlerden söz edilmektedir. E, bu burası neresi? Tabi en çok da Kudüs olduğu üzerinde tarihçiler beyanatta bulunuyorlar. O zaman Kudüs şehrinin az dış kenar e, semtlerinden birinde güzel bir, yüksekçe bir e, tepede, güzel bir bahçe içerisinde Meryem yerleşmiş ve burada hamile kalarak İsa Aleyhisselam'ı e, doğurmuştur. Ya eyyüher Resulü, ya eyyüher Rusulu, kulu min tayyibati ve amelu salihan. Ey elçiler, ey rasuller, kulu minet tayyibat, iyi temiz yiyeceklerden yiyin. Ve amelu salihan, salih ameller yapın. Salih işler yapın. Salih amel illaki ibadet manasında düşündüğümüz şeyler değil. Salih amel bir yaşam, yaşam şekli, güzel ahlak, güzel davranış, alışverişte hukuka, doğruluğa, dürüstlüğe riayet etmek, konuşurken doğru konuşmak, yalandan uzak durmak, gıybetten, dedikodudan uzak durmak, sürekli iyiliğe davet etmek, iyiliği emredip kötülükten nehyetmek, iyi insan olmak, iyi davranış sergilemek, bunlar salih amel. İlla namaz, oruç değil. Namaz, oruç, zekat, bunlar salih amellerin en başında geliyor tabii ki. Ama hayatın bütün adımları, salih amel çerçevesi içerisindedir. Düğün, dernek, tüm bunları da yaparken salih amel olmasına dikkat etmek lazım. Yeme, içme, gezme, tozma, gülme, eğlenme, programlar, piknikler, seyahatler ve daha birçok kültürel, geleneksel etkinlikler, aktiviteler, e, protestolar bile bunun içerisine girer. Hepsi niyet olarak salih olmalı ve hepsinin içeriğinde herhangi bir haram olmamalı. Böyle olursa hepsi salih amel olacaktır. İnsanlar namaz, zekat, oruç gibi konuları salih amel olarak görüp hayatın diğer alanlarında amellerini salih tutma zorunluluğu olmadığını ifade ediyorlar. Böyle inanıyorlar. Camide Müslümanız, dışarıda oyun eğlence içerisinde olabiliriz diye bir düşünce içerisine giriyorlar. Namaz kılarız, aynı zamanda şunu da yaparız. Namaz kılarız, faiz de yeriz. Namaz kılarız, zina da ederiz. Namaz kılarız, ee, işte oyun, eğlence, haram oyun, eğlence, içki vesaire vesaire türlü menhiyatları da yaparız. Onun yeri ayrı, bunun yeri ayrı diye bir ayrımdan söz ediyorlar. Ee, insan camide Müslüman, Allah'a yalvarıyor, dışarıda başka bir şey. O, böyle olursa o zaman bu insan iki yüzlü insandır. Yani bazen Müslüman görünümlü, bazen de bazen de günahkar, isyankar görünümlü insandır. İnsan camide neyse dışarıda da o olmalıdır. İnsan camide doğru, doğruluk üzerine Allah'a söz verdiyse dışarıda da insanlarla olan ilişkilerinde doğruluk üzerine hayatını, ilişkilerini bina etmelidir. Ee, Allah'ın emirlerine uyacağına söz veren insan dışarı çıktığında, camiden dışarı çıktığında ticari ilişkilerinde, alışverişlerinde Allah'ın emirleri doğrultusunda bütün o hukuki durumlara, işlemlere hakkıyla riayet etmelidir. Her yerin, her işin yeri ayrı mantığı doğru değildir. İnsan eğlenebilir, gülebilir, gezebilir, tozabilir. Ancak bunu bir menhiyat e, iç, çerçevesi içerisinde yapamaz. İslami, imani kurallara uygun olarak yapmalıdır. Giyimini, kuşamını, sözünü, eylemini Allah'ın kitabı olan Kur'an'a göre düzenlemelidir. Nerede olursa olsun Müslüman olduğunu göstermelidir. göstermelidir. Ağlarken isyan etmemeli, gülerken isyan etmemeli. Her türlü davranışında Allah'ın kurallarına uymalı. Bunun bu şekilde olduğu takdirde e, artık hepsi salih ameldir. Gülmesi, eğlenmesi, gezmesi, tozması, seyahati, bunlar da salih amel. Salih amel ne demek? Salih amel, içinde haram olmayan, isyan olmayan, helal çerçevesinde e, vuku bulan amel demektir. Bu yani uyku da icabında salih amel olabilir. Halbuki uykuda el ayak hareket etmiyor, akıl düşünmüyor, rüya aleminde olabilir insan. Nasıl salih amel olacak uyku? Eğer bir insan ben bu uykuyu bedenimin dinlenmesi için gerçekleştiriyorum, dinç olarak sabah namazına kalkıp e, orada güzel bir şekilde e, namazla, duayla günüme başlayacağım. Geri kalan uyku vaktine kadar olan bütün o günler zaman içerisinde de bu dinlenmiş bedenim ile faydalı işler yapmak istiyorum derse uykuda salih ameldir. Yani amellerin hepsi ya salihtir ya da salih değildir. Salih olursa mükafatı vardır, salih değilse cezası vardır. Amellerin salih olabilmesinin iki şartı vardır. Biri, niyetler güzel olacak. İhlas, yani ihlas, ameller Allah rızası için yapılacak. İki, e, ikinci şart, ameller Kur'an'a ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine bağlı olacak. O sünnete aykırı, Kur'an'ın ayetlerine aykırı olmayacak. Bu takdirde salih amel olur. Yani amelleri e, cami ameli, ibadet ameli, ibadet olmayan amel şeklinde ayırmak doğru değil. Bütün ameller, bütün aktiviteler, e, bütün işler e, Salih olmalıdır yani. Bir de insanlar ayırıyorlar dünyevi işler, uhrevi işler diye. Dünyasal işler, ahiretlik işler diye. Bu da doğru değil. Bütün işlerimiz e, hem dünyası, yani hem dünyaya hizmet eder hem de ahirete hizmet eder. Yani işleri, yani bu dünyevi iştir, şu uhrevi iştir. Namaz uhrevi iştir. Efendim oruç uhrevi, ahirete dair iştir. Diğerleri e, işte tarlada çalışmak dünyevidir gibi ayrım yapılıyor. Halbuki o tarlada çalışmak da aslında uhrevi, ahirete dair bir iştir, ahiretlik bir iştir. Çünkü sen orada niyetin helal kazançsa, kazandığını helal yolda harcamaksa, çoluğuna çocuğuna infakta bulunmak, çevrendeki fakir fukaraya infakta bulunmaksa, zekatını, sadakanı vermek ise niyetin tarlada çalışmak da ibadettir. Yani ahirete dair bir iştir. Dünyalık gibi görme, görmekle beraber aslında ahireti kazandığımız bir iştir. Çünkü zekatı da ondan veriyoruz. Sadakayı ondan veriyoruz. Dolayısıyla bu işleri öyle kesin çizgilerle bu dünyalıktır, bu ahiretliktir şeklinde ayırmak e, doğru değil. İnsan her türlü amelinde ihlaslı olursa, Allah'ın emirlerine, hükümlerine uyarsa bu takdirde bütün işleri e, hem dünyasına hem de ahiretine hizmet edecektir. Burada bitirelim ve ahir davana. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.